Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Merve ile kendi hesabımı tanıtacağım. Arkadaşlar bende böyle setler var. Direkt başladık. Böyle bakarsınız. Toplam otuz altı mıydı neydi? O kadar şey var. Burada hiç yok. Kasklarım bunlar. Bu var. Bu ve bu var. Bunu takıyorum ben arkadaşlar. Şöyle. Bir dakika. Hmm, arkadaşlar kafalıklar bu kadar böyle. Şundan beş tane var. Hmm, gözlükler böyle. Maskeler böyle. Pan Aa dur, bunları da göstermedim. Arkadaşlar üstlerde böyle. En sevdiğim arkadaşlar şu ve bu. Bu ikisini çok seviyorum. Ee, pantolonlarım bunlar var. Ayakkabılarda bunlar. Şimdi gelelim silahlara. A K M'de hiçbir şey yok. M on altıda yok. Scarlet'de bu var. M dörtte bu var. Groza'da yok. A U G'da yok. Q B S'de bu. Bu M K'da bu. Bunda yok. Bunda da yok. Bunda var. <coughs> Yok. Yok. Bunda yeni aldım zaten. Bunda var. Bu da var. Kar doksan sekizde de bu var. Bu var bir. Bu var. Bu, bu. Arkadaşlar daha çok maç atmamızı istiyorsanız like ve yorum atın. Yoruma açıksa. Eğer like ve yorum yoksa, pardon like vardır da like atın bir de arkadaşlar. Abone olun. <laughs> Bunlar var. Bunlar var. Bak bu çok güzel. Ama ben bunu kullanıyorum daha iyi. Bu var. Bu var. Bu. Bu var. Pompalıda. Bak bunu çok seviyordum ben. O yüzden aldım. S on iki K'yı zaten Royal Pass'ten verdi ama o kadar çok sevmiyorum. Bunu M G D P var. Hançer. Pala. Tava. Arkadaşlar bir de bu var. <clears throat> Arabalara geçersek sadece buggy'de var. Buggy'de iki tane var. Yok sadece buggy'de değil. Bunlar var arkadaşlar. Bir de bu var. Bu kadar. Şimdi emojiler. Bu, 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 bu. Kaç kere bu dedim?
Ay bir dakika, şunları göstermemişim. Arkadaşlar ben bunu almıştım. Böyle. Bunlar var. Ben bunu kullanıyorum. Çünkü çok güzel. Bunlar var. Bunu değiştirmiyorum. Bunlara. Arkadaşlar ben bunda şunu çok seviyorum ama bu daha güzel olduğu için bunu kullanıyorum. <laughs> Merve. Neyse. Bombalarda bu bomba var. Sisler bunlar. Bunda hiç yok. Bunda bir tane var. Bunu çok beğeniyorum. Bunda arkadaşlar bunlar var. Ben bunları biriktiriyorum. Bunda sadece bunlar var. Var ama o kadar da değil. <laughs> kırk dört tane bundan var. Hiç kullanmıyorum. Çünkü hiçbir işe yaramıyor. Burada zaten bir tane kutum var arkadaşlar. Biriktireceğim. Doğru lan, bir tane daha varmış. İki oldu arkadaşlar. Böyle. Şunlara bakarsak arkadaşlar bunun da bu kadar. Hepsi süreli bildiğin. Ama zaten bunlar normal. Arkadaşlar şimdi üstümü giyineyim dur. Tamam, bu çok iyi. Şimdi Merve'nin hesabına geçelim.
Başlattım.
Arkadaşlar Merve'nin hesabına girdik. Şimdi Merve'nin tüm iyi bin dört yüz altmış üç. bin dört yüz elli üç olsaydı kardeşim.
Hmm.
Az olmuş. Bunlara bakmaya gerek yok. Koleksiyonlar. Arkadaşlar bunlar varmış. Aa bak ben buraya diyordum. Şimdi arkadaşlar Merve'nin yirmi iki giysisi var. yedi destansı, altı efsanevi, sekiz de destan. Yok lan neydi ama? sekiz de neyse arkadaşlar siz biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bak bu çok iyi bence. Ama hiçbir işe yaramıyor. Aralarından en iyisi bu. İki seviye bak.
Ben onu kullanıyorum.
Şuna bak arkadaşlar, çok iyi. Bunlar böyle arkadaşlar. Bak burada bayağı çok var. Şu en güzeli. Merve
<laughs>
Merve bunu kullanıyor arkadaşlar.
Ama diğer şu gösterdiğim şeyi de kullanıyorum kafalı.
Hı hı. Bura böyle. Burası böyle.
Burası. Bak. En sevdiğim şu var. Ama en sevdiğim bu ya.
Bunu bir aralar çok kullanıyordum ben.
Vallahi onu çok seviyorum. Evet bak. Bu çok iyi kanka.
Ben bunu kullanacağım artık.
En beğendiğim bu. En beğendiğim.
Hep, hep şunu kullanıyorum. Şundan bıktım.
Arkadaşlar ilk başta Merve bunu kullanarak başladı.
<laughs> Evet. O çıkmıştı. Bayağı iyi diye anırıyorduk.
Arkadaşlar bu var. Ben bunu da çok seviyorum.
Şeyin.
Kanka çok iyi uyumadı mı?
Evet.
Sen artık öyle gezinirsin. Böyle arkadaşlar. Burada da iki tane var. Ben burayı göstermedim size. Dur Merve'yi bir göstereyim. Arkadaşlar bir moso moso motosiklet var. Bir bu var. Uaz'da bu var. Sedan'da normal. Normal sedan. A K M'si var. M on altısı var. Bak ben buna aşık oldum ya. Baksana oğlum. M dördü var. Bu var. Zaten bende de var bu. Bu var. Bu. A arkadaşlar Merve'nin M yirmi dördü de var. A M R'si de var. Keskin bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Allah ya. Buna basamadım bir. Keskin hafif makineli. Arkadaşlar bir tek bu var. Onu da yükseltmiyor. Bunda da bu var. Pompalı bu var. Bak bu çok iyi. Bu da çok iyi. Bu var. Tabanca mı var lan sende? Tavası bu var, bu var. Arkadaşlar bu kadar. Bir dakika, şöhretleri böyle. Karşılaştırınca kim yeniyor? Tamam. Ünvan. Buraya hiçbir şey koymamış. Arkadaşlar bir dakika, ben size bir şey göstermeyi unuttum. Şöhret, ünvan, başarı mıydı ne? Lan neydi ya? Öldü. Koleksiyon, yani sergi salonu. Arkadaşlar benim sergi salonum böyle. Hazine, bir dakika. Gizli silah. Tema. Tema hiçbir şey yok. Kanka yüzüme soktum. Arkadaşlar bende üç tane var. Bu, bu yeni geldi. Şu sulu modda geldiydi. İsmini unuttum. Kaç dakika oldu? sekiz dakika. Bence bir de maç atalım gidelim öyle. Bir dakika. Sesim bu nasıl? Bu kötü. Ben hep bunu oynuyordum. Şunu oynuyorum.
Hı.
Bak bu çok iyi.
Bu daha kötü.
Bu çok iyi ama. Bunu oynayalım. Ay vallahi önümde masa yokken yoruldum ya.
Sen bir kamerayı tut.
Ne? Ne gerek var oğlum?
Şöyle tutayım. Tabletimi alıp bir şeye bakacağım. P U B G'de.
Tamam. Tamam göster. Göster herkese gerçek gün. <laughs>
Onlar arkadan aman.
Dedim ki her şey bende.
Dedim ki her şeyi ben oraya demek ki diyordum.
Ben de dedim ki yok.
O öyle çünkü.
<laughs>
Ben de P U B G'ye giriyorum kendimden.
Köpek.
Ama birlikte oynayamayacağız.
Aa, niye?
Oğlum ben kamerayı tutuyorum ya.
Şuraya koyarız. Dayarız yani.
Yok yok ben zaten bir şey yapıp çıkacağım.
Öyle dayayıp bir V S falan atak kanka.
İlk videosu. İlk video muydu o? Sesimi iyice kapayım ama gelmiyordur.
Lan bacağıma girdi. Arkadaşlar bıçak bacağıma girdi.
Ses biraz açık dursun ama çok değil zaten.
Hadi maça başladık.
Ben şu şeyi değiştirdim. Nereye girdim lan?
O ne lan? Ne yaptın lan? Eren abim. Sessiz ol. Kapıyı kapat.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kardeşim geldi de bir şey olmaz.
Ne olacak?
Kanka biraz düzgün tutsan.
Sen de biraz hareket etme. Çok. Bak.
Olur bir rahatımı alamıyorum ki şu giysi yüzünden. Arkadaşlar hep bir her videoda bir maç atıp çıkacağım. Yani belki iki maç atabilirim. Yani her her videoda maç atacağım arkadaşlar.
Sasuke'yiz biz arkadaşlar.
Kanka ben de neyse.
Demek ki dedim.
Videodan sonra söyle.
Yine demek ki dedim.
Dedim ki her şey bende var. Aa direkt M dört buldum.
Bak bu kafalık çok iyi.
Dünyadaki şansım P U B G'de.
Eray.
Heh.
Bu kafalık mı dursun bu kafalık mı?
Alttaki sağ.
Bu mu?
İki seviyeye getirsene be. Tam senin saçına benziyor baksana.
Şunu şu dursun ya. Şu buz diyarı gibi duran.
He o dursun, o çok iyi.
İzleyiciler seni ölecek sandı.
Üstünü çalıyorum adamın arkadaşlar.
Hırkız.
E ne yapayım, ölmeseydi?
Rütbelden birliğimi kaçayım. Şimdi de tabletten çıkayım. Tablete gireyim.
Ne oluyor lan?
Tamam şimdi daha düzgün tutacağım.
Arkadaşlar şimdi bir şeye girelim. Ortaya açalım.
Kaç kişi kaldı? İki. Bak oturup açmayı denedim.
Dedim ki her şey bende var. <laughs> E aga be. Özledim. Ne yapayım?
E ben de özledim. Ne yapabilirim?
Gitsin artık şu.
Burada bir şey yapalım.
Ama bak bu set çok havalı ya. Bir bende yok. Merve'de de yok.
Bende de yok.
Merve alacaktı.
Ama şu alt var mı bende? O alt mıydı benim?
Var var. O alt var.
Yok bu alt değil benim.
Bu alt var kanka.
Benim bu değil.
Değil mi?
Değil.
Bir doksana alıyorum.
Bibi.
Groza verdiyse almayacağım. Almayacağım abi ya. Sevmiyorum arkadaş.
Ben de sevmiyorum. Nefret.
Nefret de değil de sevmiyorum ya.
Ben o kadar sevmiyorum ama.
Şey bir de uzaktan vuramıyorum ben.
Evet. M dört daha iyi.
Uzağa zor vuruluyor. Yukarıya çıkıyor iyice.
M dört daha çok işe yarıyor. <gasps> Oo! Ne oldu?
Twerk attı. <laughs> Açtım.
Hı hı. Arkadaşlar ne oldu az önce? Oğlum bak gördün mü? Bak şöyle H S verdim. Şöyle pat. Lan biri var.
Yanındaydı.
Ha bak benim vurduğum adam tekrar gelmiş. Eşek. Niye tekrar geliyor mu? Bak yine ölmek için gelmiş. Sigma herhalde.
Yani bir daha gelmek bence şey yani.
Bir daha da gelemeyecek artık. <laughs>
Çünkü öldü.
Ben kaldım.
Bak ben şu senin üstündeki şeyi almak istiyordum.
Bu.
Evet.
Bu.
Almak istiyordum. Paramı o hani ben de şu anda kullandığım üst var ya, arkadaşlar da görmüştü.
Hı hı.
Ba- videonun başlarında. Onu kullanıyordum.
Arkadaşlar böyle atlayacağım.
Onu şey yapıyordum işte. Onun adı ne lan?
Onu aldın.
Onu aldım. Param çok az kaldı. Para da biriktiremiyorum artık.
<laughs>
Alamayacağım o yüzden. <laughs> Ama alırım.
Ben de biriktireceğim ya.
Param birikirse alacağım.
Birlikte artık onunla gezeriz.
Takım oluruz, onunla gezeriz.
Hı hı.
Şu benim altıma benzeyen var ya. Bu arada kanka, senin niye ayakkabın yok?
Savaşçıların ayakkabısı olmaz.
Ne alaka? Tabii tabii.
Niye ses gitti lan?
Bence çatıya git.
Araba var.
Çatıya git derken Eray'ın araba görme.
Kanka öldüm bak, tekrardan iniyorum. Ananı. Şimdi beni havadan vururlarsa ne yapacağım? Ama vuramazlar.
Çünkü ben bot değilim.
Çünkü ben Baba Piro'yum. Niye hologram yani? Neden?
Hologram.
Çünkü öyle ismi. Geber.
Kanka bunlar kaç kişi gelmişler? P doksan kullan biraz oğlum. P doksan mıydı U M P mi?
Uy çok iyiydi. P doksan.
Takımlar sandım ben ya. Takımlar mı?
Takım vardır.
E.
Allahu Ekber.
Hepsi koydum tavada başladı oynama.
Ama hamsiyi nasıl koyacaksın oğlum?
Aşağı.
Hamsi tavadan büyük. <laughs> Adam
Doğru. Hamsici.
hamsicik.
Ahmet Can Dündar'ın en sevdiği oyun ne lan?
Ahmetcan Dündar.
P U B G. O yüzden biz de P U B G oynuyoruz. <laughs>
Belki P U B G'dir çünkü hep P U B G reklamı yapıyor.
Evet.
Enes Batur da yaptı bir kere.
Evet şey gelirken. Onun adı ne?
Uçak.
Hayır o değil.
Uçakta yaptı kanka.
Tam bir de şey vardı ya, onun ismini unuttum. Başka bir şeyde oynuyorduk. Hani biz bir aralar oynuyorduk ya, böyle botlar vardı onlarla. O, o neydi la? Unuttum. Neyse. Söylemeyelim şimdi. Çünkü unuttum. Hamsi koydum tavada nasıl zıplıyor eşek.
Ölsene şere. Oo.
Onun çok nazik. <laughs> U M P kullanmış mı? U M P dedim. Ah! <laughs>
Aynen kanka. <laughs> Adam o kadar bot ki.
Ben böyle P U B G ilk başladığımda falan yani silah, onun adı neydi lan?
Bomba yedim. Lan bomba yiyeceğim.
Tek tek vuruyordu ya o silah, ismini unuttum.
Hı hı.
O silah varken A C ile değişmiyordum.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Eşek twerk at.
Eşek bomba ne ya?
Ne ya?
Ne ya diyecektim valla.
Ah mo şey.
Dilim döner.
Dönmeye. Sesin gelmiyor Ferdi.
Dilim döner Allah. <laughs>
<laughs>
Ohio.
Gelmiyor Ferdi.
Ohio. Ohio üzgün.
Herkes bu. Oğlum bak her videoda dediğim bir daha değil mi? Dünkü videoda dediğimi.
Hı.
Aklıma her her YouTuber'lar geliyor şu anda. Hepsini teker teker sayayım mı?
O ne alaka?
<laughs> Onu demiştim ya videoda dünkü.
Hiç hatırlamıyorum.
Sen ortaya açarken arkadaşlar şimdi bir ortaya açıyoruz. Aha bak bunu dedim, aklıma bir de Pango P U B G geldi. Her şey geliyor aklıma. Bak bir maçta bir YouTuber'dan bahsetmesek olmuyor.
Piu! Uçuyorum. Mesela Sasuke.
Sasuke. Nasıl lan?
Ne çıktı acaba?
Sakusuke.
Sakızke.
Barış abi beni lobişine aldı. Sasuke çıldırdı. on sekiz dakika oldu.
Yok. Yok kanka Saksuke.
Saksı mı?
Adam ke. Oo, eziyordum.
Abi ne olur gör. Ahmet Can'da. İkisi. Benim favori YouTuber'larım.
Eğilsene.
<clears throat>
Eşek koy. Eşek koy.
Çek dört ve bir. Sasuke dün yayını açtı mı?
<laughs> Açtı.
Benim sev atacaktım, atamadım.
Galiba açtı.
Çünkü bende görünmüyor. Sasuke abi atarsan bana söyle. Açarsan.
Dün TikTok'a girmedim.
Benim şey.
Ama kesin açtı.
Bende görünmüyor zaten.
Kesin açtı. Çünkü Sasuke yayınına sizi davet ediyor diye şey çıktı.
Adam.
Neredesin eşek koy?
Yemin et. Ben beni sev atacaktım da. Beni sevsin diye. <laughs>
Lan.
Atacaktım Sasuke'yi bulamadım. Dün canlı yayınlara bakıyorum böyle görünmediği için ben de Sasuke. Böyle bakıyorum bakıyorum yok. Ağladım.
Aynen karşım.
Sasuke. Aynen kardeşim.
Kardeşim.
Bot seni bot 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 bot.
Kardeşim böyle yatacaksın aşağı.
Her video dediklerim, her videoda dediklerimiz şeylerin aynılarını bir daha diyoruz şey.
Kardeşim.
Bot seni bot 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 bot. Bunu dememiştik galiba.
Sen kardeşim. Aa arkada Rozhok yazıyor lan.
Bot seni bot bot.
Kanka Rozhok yazıyor ya.
Hmm.
Arkamda.
Öleceksin öleceksin.
Burada da Rozhok yazıyor. Aynen karşıyım.
Canına bakalım Eray'ın. M G üç. <laughs> Eray M G. O nerede lan? Eray. Hmm.
Neredesin eşeğu?
M G. M G en sevdiğim silah benim.
Eş. Benim de en sevmediğim. <laughs> O zaman niye alıyorum?
Ne?
Kız. Kız kız çık. Kız kız cık cık.
Oğlum biz niye bu hareketler yapıyoruz? Kız kız cicik. Aha. Arkadaşlar on sekiz kişi kalmış bu arada. Eray'ın skoru on yedi.
Allah Allah.
Oh my god.
Oğlum iki x'i aldın, altı x'i niye almadın lan?
Eray. <laughs>
Kız kız cık cık mumu aa.
Videoda göründü mü olan?
Allah bilir. Bu videoyu editlemeye çalışalım mı?
Nasıl alacağım ben şimdi onu? Editleyemeyiz ki.
Arkadaşlar üçüncü baskın yapılıyor.
<laughs> Bu da bir de tövbe tövbe.
Ezdi kuzu diyacı.
C C C C C.
Kafanı getir. Kafa.
Kafa at. Ben ise. Kız kız cici. Takımlarmış eşekler. Çaktım.
Arkadaşlar amcam geldi de ses çıkarsa özür dileriz.
Ayakların göründü.
Gösterme.
<laughs> Göstermiyorum. Ayağını şöyle şöyle sallıyorsun. Ayakları çek bu arada. <laughs>
Erovni.
Bak Erol'un daha yeni aklıma geldi mesela. Can Demir de.
<laughs> Benim Erol.
Bak Erol'u deyince aklıma Can Demir geldi. Ne alakalı?
Kanka Can Demir eskiden çok küfür ediyormuş. Aşırı fazla küfür ediyormuş kanka.
Başlattım. Yemin et.
Eski videosunu izledim, izleyemedim daha doğrusu.
He biliyorum biraz küfür ediyordu.
Kanka şu kendine Allah diyen YouTuber'ları izlerken ne küfür ediyordu sen bir bilsen.
Minecraft videosu muydu? Vallahi.
Minecraft'ta etmiyordu ki. Çok az ediyordu ediyorsa.
Sizin yüzünüzden mermim bitti lan.
yirmi dört mü alayım? Yok.
Aman. Dı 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 dı. Dı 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 dı.
Bazı. Şu uçan araba diyoruz arkadaşlar biz buna. Çünkü biz bu arabayı uçuruyoruz.
Evet.
Dur bir.
Uyandığıma göre artık şarkı söyleyip derece şarkı söyleyebilirim.
Hadi şimdi uçurabilirim. İlk önce bu adamı ezmem lazım. Hmm, gerizekalı.
Ne oldu lan? İki kişi ezmişim.
Yok, biri baygındı. Kız kız cıgı cıgı mumu.
Sana da gutmenim.
Gihun kırmızı takımını git lan. Arkadaşlar Squid Game bana üçüncü sezon için davet gönderdi.
Mesaj atmış. Ama girmeyeceğim.
üçüncü sezona
P U B G oynayacağım ben.
üçüncü sezona istedi birini. Biliyor musunuz?
Sizden birini alabiliriz.
Bak uçuyorum arkadaşlar. Lan uçuyorum.
Ama biz biz Erangel'da daha iyi uçuruyoruz bunu. Livik oynuyoruz da hep. Ama normalde bazen Erangel oynadığımızda.
Şimdi adam alanı ölecek bak.
Alan çok kötü vurur kaç.
Çünkü Cunkune.
Dunku.
Oğlum daha beş kişi var lan oha.
Olamaz mı? Oradan geçti. Herhalde orada.
Eşeğe. Nereden gördün? Gözü kör. Ama adam şimdi buradaydı. <laughs> Hala ölmedi mi? Adam bana A V M mi vuruyor?
dört. Oradan üç ve bir.
Ha, iki kişi kaldı.
iki ve bir hadi.
Oo, otuz kill geliyor. Kill rekorumu kırdım kanka şimdi. Yemin ederim ki kırdım.
Ölmezsen.
Benim kill rekorum yirmi yedi idi. Ama otuz diye gözüküyor. Nerede o son adam? Ayak sesi geliyor. Ama kendisi yok. Kulaklığım olsaydı şu an adamın nerede olsa olduğunu bulmuştum.
Ama işte öyle de şey yapamazsan arkadaşlar duyamaz.
E, ne yapayım?
Arkadaşlar nasıl izleyecek oğlum? Sessiz bir yerde izle izleyince kötü olur derler.
Aa gördüm.
İzlemezler. Kardeşim sen Barış G bombası tanır mısın? Pango G bo- bombası tanır mısın?
Eracı, Eracı.
Ama bombaya ölmedi ki.
Bombaya ölmedi.
No. Bir tane fotoğraf.
Fotoğraf çektim, otuz kilo aldım oğlum. Kill rekorum.
Şimdi videoyu bitiriyoruz o zaman.
Burayı niye çekiyorum ben? <gasps> otuz altı verdi. Tamam bitir kanka. Hep bay bay arkadaşlar.
Merak etmeyin.
Merak etmeyin yani video geliyor. Şu an çekeceğiz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.